Coin Haber kanalına hoş geldiniz. Dünyadaki enflasyon krizi halen devam ediyor. Euro bölgesinde yıllık enflasyon %6,1 seviyelerinde yer alırken, Türkiye'de yıllık enflasyon ise Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilere göre %39,59 seviyelerinde yer almakta. Her ne kadar birçok ülke enflasyon krizi ile boğuşuyor olsa da, Amerika Birleşik Devletleri bu krizden en az etkilenen ülkelerin başında geliyor. Amerikan Merkez Bankası'nın 2022 yılının Mart ayında şahin faiz artışlarına başlaması, enflasyonun ortalama bir yıl içerisinde %9,1 seviyelerinden %4 seviyelerine düşmesini sağladı. Her ne kadar ABD'de manşet enflasyon düşüş yaşıyor olsa da, çekirdek enflasyonun çok daha dirençli olduğu gözlenmekte. Fed Başkanı Jerome Powell ise çekirdek enflasyonun istenildiği düzeylere düşmediğinden ötürü şahin söylemlerde bulunuyor. Yıl sonuna kadar iki adet daha faiz artışı yapabileceklerini yineleyen Powell, şimdilik faiz artışları konusunda geri adım atmamış durumda. 12 Temmuz'da ise ABD'de yeni enflasyon oranları açıklanacak. Türk finans profesörü Özgür Demirtaş, son tweetinde ABD enflasyon oranları hakkında şu sözleri aktardı: "Yazın kenara. 12 Temmuz günü ABD enflasyonu açıklanacak ve rekor düşüş gelecek. Tahminim %3,2. Ancak Fed, çekirdek enflasyon hala güçlü olduğundan faiz arttırmaya devam edecek veya sert konuşacak. Temmuz ayında enflasyon çok düşük gelirse Fed'in aksi şekilde artış yapmama yoluna gitmesi muhtemel. Ancak indirim için yine 2024'ün ilk çeyreği beklenecek. O halde Temmuz ayındaki verilerle Bitcoin, altın gibi varlıkların bir nebze daha yükseldiğini görebiliriz. Dolar da bu süreçte piyasa artık indirimi fiyatlamaya başlayacağı için zayıflayabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güncel kripto para haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz.